<laughs> Kafayı yedik biz bu kadar kar görünce. Ya ben görmüştüm zaten de.
Ya ben neyse de. Allah.
Benim işim İzmirli arkadaşlar. <laughs> Bataçık'a yürüyoruz. Ama Kasım'da da yağdı aşkım bayağı. Şemsiye açma zamanı.
Hayır.
Monark AVM'ye giderken ormanlık bir alan var. Şimdi oradan geçiyoruz. Özellikle sırf şu kar manzarasında ihtişamını görmek için.
İzmir'den geldik. Malum. Şuradan da anlaşılır. Görmedik, duymadık, bilmiyoruz.
Zorlu şartlardan sonra geldik arkadaşlar. Şu anda AVM'nin önündeyiz ve gireceğiz.
Evet. Aşkım istersen bir de Bolt'u göster ki zorlu şartlar ne? Görelim.
Evet, Bolt'un halini göstereceğim şimdi size. Evet, burada. Bolt, bolluk bereket içerisinde.
Davay davay.
Peki kaç saattir AVM'deyiz?
Yaklaşık 5 6'ya doğru ilerliyor aynen.
6. El salla, bir elini oynat. Gözüküyorsun.
Şimdi o gün ikea siparişini verdim hemen. Zaten çok kısa bir sürede geldi. Ben de şaşırdım. Onları göstermek istiyorum size gelenleri. Koli ağır ve çok fazla malzeme olduğu için yani masayı kaplar, beni göremezsiniz diye aşağı aldım. Açmadım, sizi bekledim. Şimdi öncelikle alışveriş torbası deniyor ama aynı zamanda plastik çöpü olarak da kullanmışlar, kirli sepeti olarak da kullanmışlar, alışveriş sepeti olarak da geçiyor. Geçici olarak biz bunu kirli sepeti olarak kullanacağız. Bence bizi idare eder. Bundan İzmir'deki eve de alacaktım. Bir türlü fırsat olmadı. <laughs> Buraya nasipmiş. Bunların fiyatlarını en son ya da yanlarına koyarım. Bakarsınız oradan yani. TL karşılıklarını bilmiyorum koyar mıyım? Çünkü TL Euro değiştikçe TL karşılığı da değişmiş oluyor. Zloty de değişiyor çünkü. Böyle bir süzgeç. Ay. <laughs> Rende. Belli başlı, yani demirbaş olabilecek şeyler evde yoktu zaten. Söylemiştim. O yüzden hızlı gelmesi de bizim için çok iyi oldu. İşimize aşırı yaradı. Böyle bir fırın eldiveni aldım. Oldukça fazla fırın kullanıyoruz biz burada. Türkiye'de öyle değildi ama burada nedense çok fazla fırın kullanmaya başladık. Çünkü hazır pizza bağımlılığımız var şu anda. Aşırı derecede yakında kusarız muhtemelen. Gayet kalın, güzel, el yakmaz diye düşünüyorum. Bir önceki Airbnb evinde, o ikea ev diye bahsettiğim evde, onu da buraya bir yere koyarım. Onda da vardı bundan ve gayet başarılıydı. O yüzden aldım. Zaten birçok malzemeyi orada görüp beğendim. Siparişini verdim. Bizim için iyi oldu o Airbnb. Bunlardan söyledim. Gayet uygun fiyatlıydı. Hiç askı yok şu anda. Hepsi katlı bir şekilde duruyor kıyafetlerin dolap içerisinde. Bunlardan söyledim böyle. Çırpıcı ikili şekilde satılıyordu. İkisi de gayet işe yarar, güzel olur diye düşündüm. Mantar kupa altlığı, bardak altlıkları var ya iki tane. Bir Alpay'a bir kendime aldım. Hoş, estetik duruyor yani. Ve de uygun fiyatlı. Bizim şöyle bardak altlıklarımız var. Hepsinin de anısı var zaten. O yüzden özellikle şunun.
Erasmus arkadaşlarım. Bunu görünce duygulanabilirsiniz. Bu ikisini de Alpay Lüksemburg'a gittiğinde hediye olarak almıştı. Home office'i kendine aldı. Ben de kedi hastası olduğum için bana da şu tarz bir şey almıştı. Bunu da eski çalıştığım yerden arkadaşlarım hediye olarak göndermişlerdi. Öyle. Şu Ikea'nın meşhur sarımsak ezicisi. Bundan da İzmir'de almak istiyordum. Ne nasip olmadı, buraya nasipmiş. Şu tarz minnoş ve çok da cool duruyor bence renginden dolayı. Ve bizim mutfağımıza da çok güzel uyacağını düşünüyorum rengi. Şöyle geçirmeli tezgah önü çöpü. Zaten günde en fazla bu kadar çöp çıkartabiliyoruz biz. Diğer çöp kutusu burada vardı zaten. Diğer çöp kutusunu da ambalaj atık olarak kullanırız diye düşündüm. Bu gayet güzel. Şöyle açılıyor. Böyle poşet geçirip kapatıp kapatamayıp gayet güzel kapatıp konulabiliyor. Çok hoş bence. Bunları da öyle bir sarmışlar ki aç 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 bitmez. Şöyle iki tane set şeklinde aldım bunları. Bunlar aslında 6 kişilik olarak satılıyordu ama benim bu ev için en azından isteğim çok farklı. Yani 2 kişilik çeşit çeşit olsun istiyorum. Çünkü öyle daha çok hoşuma gidiyor. Her gün aynı şeyi kullanınca insan sıkılıyor. Bu tarz şeyleri de atamayacağına göre, bu tarz şeyler çabucak eskimediği için de böyle. Bunlar tatlı tabağı diye geçiyor. Kahvaltıda da biz böyle ufak tabaklar kullanıyoruz. Buradan da Ikea'nın paketlemesine 10 puan veriyorum.
A few minutes later.
Ay, bunun burada bir şeyi var ya. Bakalım, belki bunu götürür iade ederim. Yani değiştiririm daha doğrusu, iade etmem de. Bu tarz kaseleri ben çok seviyorum. Ve dikdörtgen, ay kare şeklinde olması bunların hoşuma gitmişti. Her şeyde kullanılır yani. Cips konur, normal derin tabak olarak kullanılır. Yeri gelir çorba kasesi olarak da kullanılır. Böyle. Kolay yolu buldum. Bu da böyle yemek servis tabağı. Bunu tek tek kontrol edeceğim videodan sonra bakacağım.
Şöyle. Bunlar büyük. Gerçi benim elim de küçük olabilir. Yok ama bunlar büyük gerçekten. Yani şunlara göre gayet büyük. Bunlar minik ya. Çok minik kalmış bunlar. Son olarak da böyle bir kase söyledim. Bunlar. Her şeyde kullanılır. Çırpma kasesi de olur. Yani salata kasesi de olur ve çok güzel. Uygun fiyatlıydı bunlar. 9 ya da 10 zlotiydi. 2 tane söyledim. Hoş olur yani. 2 tane yeterli. Bu şekilde. Bir de buranın Biedronka diye bir alışveriş yapılabilen yani marketi var aslında ama onların home'ları oluyor. Yani BİM'in home'u olduğunu düşünün. Öyle. Öyle bir yer. Oradan birkaç bir şey almıştım. Kesme tahtasıyla karabiber tuz öğütücü. Onları da hemen getiriyorum. Aa, bardakları unuttum. Su bardağından yakındım ya. Hatırlıyorsunuz. Şu altılı bardaklardan söyledim ama yanlış boyutunu söylemişim. O yüzden değiştireceğim. Şunlardan. Bunların daha büyükleri var. Yani şu kadar olanları var. Onlar daha hoşuma gidiyor. Bu da çok güzel bence. Çok böyle sade ve şık. Ama küçük bir şey alacaksam Ikea'nın diğer bardakları var. Fotoğrafını koyarım tam olarak şuraya. Onlardan alacağım küçük olarak. Ama büyük olarak, meşrubat olarak yani. Böyle şu boyutlarda bunların daha büyükleri var. Onlardan istiyorum. Ben bu arada aşırı kelimesini çok kullanıyorum. Fark ettiniz mi? Ben videolarımı editlerken fark ettim. Bu yaşıma kadar hiç fark etmemiştim. Kimse de söylemedi bana. Şimdi bunu açalım. Acaba nasıl geldi merak ediyorum. Bir şey diyeyim mi? Gayet güzel çünkü inanılmaz uygun bir fiyata almıştım yani. Ahşap gerçekten. Ve çok hoş duruyor. Tuzlu. Tatlı. Gayet güzel. Tatlı tatlı tatlı. Bir de minik kesme tahtalarından söyledim 2 tane. Çünkü biz yemeği beraber yapıyoruz çoğu zaman. O yüzden bir yandan Alpay keserken bir şeyleri, bir yandan da ben keserim. O yüzden böyle ufaklardan 2 tane aldım. Baktık yetmiyor bunlar. Daha büyüğünü söylerim zaten. Ikea siparişlerimin devamı gelecek.
Eksikler var hala çokça ama belli başlı ihtiyacımız olan en büyük şeyleri söyledik. Baharat takımı söylemem gerekiyor ama Ikea'dakileri beğenmedim, bilmiyorum. Öneriniz varsa baharat takımıyla ilgili. Türkiye'ye geleceğim yakın zamanda. Türkiye'den de alıp getiririm yani. Başka göstereceğim bir şey var mı? Yok. Hepsini beğendim. Sadece dediğim gibi şu kasede da değil. Bunda böyle sıkıntılar büyür mü yani? Çok ufak böyle kırık gibi hani. Çatlak değil de böyle hani oradan o bir parça çıkmış gibi. Öyle bir şey. Bilmiyorum. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer daha fazla benimle ilgili videoları görmek isterseniz abone olmayı, çana basmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı çok çok mutlu olarak okuyorum. Alpay da aynı şekilde. İstediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Bu bizi çok mutlu ediyor. Sizleri çok çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Aşkım gelebilirsin. Gelebilirsin.